Bu mağara neden bu kadar gizemli? Bu basit bir soru ama cevabı karmaşık. Burası sadece yerdeki bir delik değil, kolayca açıklanamayan bir yer. Işığı, sesi, insanları yutmuş bir yer. Girişi sizi karşılamaz, sizi uyarır. Yerel halk buraya fısıldayan ağız der. Çünkü sessiz gecelerde derinliklerinden garip alçak bir uğultu yükselir. Bilim henüz bunu açıklayamadı. Belki de derin dünyanın bir şarkısıdır ya da kilitli tuttuğu sırların toplu bir gizemidir. Tüyle eği diken diken eden görüntüye sahip. Elektrik ışıkları yok. Ham ve evcilleşmemiş bir karanlık. Az hikayenin geri döndüğü dikey bir labirent. Gizem yaklaşınca başlar. Hava soğur, ağırlaşır. Tanıdık sesler kaybolur, yerini aralıklı fısıltıyla bozulan bir sessizlik alır. Her antik yerin hikayeleri vardır ve fısıldayan ağız da bir istisna değildir. Burası bir efsaneler kütüphanesidir. En eski hikayeler, burayı kutsal ve yasak sayan yerli kabilelerden gelir. Onlara göre burası yeraltı dünyasına açılan kapı, dünyalar arasındaki perdenin ince olduğu bir yerdi. Kimsenin kolay kolay giremediği yapısı vardır. İyi ve kötü ruhların geçidi. Neredeyse bin yıllık bir geçmişe sahip, mağaranın içinde gizli noktaların olduğu düşünülüyor. Adaklar bir tanrıyı değil, sanki bilinci olan mağaranın kendisini yatıştırmak içindi. Bu gizemli mağara, Avustralya kıyılarına yakın küçük bir adada bulunuyor. Ve birçok insan oraya Dangerous Passage Cave, yani Tehlikeli Geçit Mağarası diye isimlendirilir. Başka bir ismi ise Fısıldayan Mağara diye adlandırılan mağarada yalnız bir madencinin karanlıkta parlayan saf bir damar bulduğu fısıldandı. Daha fazlası için geri döndü ve bir daha görülmedi. Girişten görülen garip ışıkların yaşlı Jedediah'ın hayaleti olduğu söylenir. Tarihi kayıtlar garip dipnotlarla dolu, bir keşif günlüğü bir yerden sonra dağılır. Fısıltılar bilinmeyen kelimeler kurar, duvarlar kayar, nefes alır. Son satır, kayalar kaya değildir. Ekip kaybolur ve mağaranın en kalıcı bilmecesine dönüşür. Bu hikayeler bir uyarıdır. İçerideki güç kadimdir ve konuksever değildir. Bilim karanlığa ışık getirmeye çalışır. Bu mağara ise karanlığın derinliğini ifşa eder. Jeolojik olarak mağara girilmesi son derece zor ve tehlikeli olduğu tespit edildi. Ama yapısı basit değil. Tüneller, odalar, dikey şaftlar, karmaşık üç boyutlu bir ağ, adeta bir mağara bilimi tekilliği. Gerçek derinlik bilinmiyor. Robotik sonda iki bin metreden sonra kayboldu, kablo açıklanamaz biçimde koptu. Girişte seyrek yaşam, özel böcekler, yarasalar, mantarlar. Derin hava örnekleri aşırı canlıların imzasını taşıyor. Daha karmaşık yapılara dair ipuçları var. Güneşten kopuk, kemosentezle işleyen bir ekosistem mümkün mü?
En şaşırtıcı gizem, manyetik ve akustik özellikler. Pusulalar devasa, dalgalanan bir kutbun yanındaymış gibi davranır. İnsan işitmesinin altında sürekli bir uğultu. Kaya sanki ses yayıyor ama kaynağı meçhul. Jeolojik stres ve gaz teorileri ritmik deseni açıklamada yetersiz. Kaynağı olmayan bir ses, kutbu olmayan bir alan. Kesin olan, mağara eski, derin, karmaşık, olağan dışı yaşama ev sahipliği yapıyor ve tuhaf fiziksel özellikler sergiliyor. Her keşif yeni, daha küçük sorular açıyor. Bilim terimler verdi ama sırrı çözmedi. Burası bir kara kutu. Yasalar burada sınanır, bükülür, biz ise daha ilk, kafa karıştırıcı sayfayı okumaya başladık. Fısıldayan ağızın tarihi, başarısız keşiflerin hayaletleriyle doludur. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ariadne keşif gezisi. Dört deneyimli mağaracı alt seviyeleri haritalamak için girdi. Ariadne'nin ipliğinin modern versiyonunu kullandılar. Üç gün düzenli temas, dördüncü gün telsiz sustu. Hemen kurtarma başlatıldı. İpler derinlere kadar takip edildi. Çadırlar, uyku tulumları, portatif ocakta yarım yemek, mücadele izi yok, kaya düşmesi yok, tüm ekipman yerinde. Eksik olan tek şey dört kaşifti, ipler dar bir boğaza giriyordu. Mağaranın etkisiyle şaşkına döndüler, ilerleyemediler. Ariadne ekibi bir daha görülmedi. bin dokuz yüz doksanlarda Doktor Aris Thorne manyetik anomaliye takıntılıydı. Üst odalara defalarca yalnız indi, her seferinde daha fazla veri ve daha uç teorilerle döndü. iki bin üçte atılımın eşiğinde olduğunu söyledi, girdi ve dönmedi. İki hafta sonra kilometrelerce ötede bulundu. Hafızası gitmişti, adını bile hatırlamıyordu. Ömrünü tesiste geçirdi, duvarlara garip spiraller çizdi. Son yüzyılda en az yirmi kişi kayboldu. Ne ceset, ne son mesaj. Sanki mağara onları sindiriyor. Evet, bu gizemli mağara hala çözülememiş durumda. Bilim adamları ve keşif severler bile buranın asıl olayını çözemedi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Acaba bu mağarada gerçekten bir geçit olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere gizem meraklıları.